Merhabalar izleyenler. Bu videoda sizlere A S P nokta net ile birlikte dört işlem programının kodlarını yazacağız. Öncelikle Visual Studio'muzu açıyoruz. Ve File menüsünden New Website diyoruz. Ardından Visual C Sharp seçiyoruz sol taraftaki kısımda ve Empty Website'ı tıklıyoruz. Buradan da nereye kaydedeceğinizi seçebilirsiniz. Ben C içindeki e, bir klasöre kaydediyorum. Empty boş demek. Boş web sitesi açıyoruz. Ve sağ taraftaki web site paneli açılmadıysa bendeki gibi yukarıdaki website menüsünden Add a New Item diyeceğiz. Buraya tıklıyoruz. Ve web form oluşturuyoruz. Burada ismini değiştirebilirsiniz. İlk olarak C S S kısmını yapacağım. Yani tasarım kısmını oluşturacağım önce. Daha sonra kodları yazmaya başlayacağız. Açıldı. Design'a geliyoruz. Burası kaynak kısmı.
Şimdi toolbox'ımızı almamız gerekiyor. File menüsünden Toolbox seçebilirsiniz veya Ctrl Alt Alt X'e basarak ulaşabilirsiniz Toolbox'a eğer burada gözükmüyorsa sizde. Ve öncelikle ne yapalım? Div'imizin içine, div buraya hazır olarak gelmiş. Otomatik. Önce sayı biri alalım ve text box'ımızı yerleştirelim. Boyutunu ayarlayalım. Kopyalayalım. Dursun. Şimdi sayı ikiye alıyoruz. Kontrol V diyerek ikinci text box'ımızı da aldık. Şimdi tablo alacağım daha düzenli olması için. ikiye iki bir tablo yeterli bana. İki sütun iki satırdan oluşan. Bu şekilde. Şimdi ne yapıyorduk? Radyo buton listemizi sürüklüyoruz. Ve Edit Items'a tıklıyoruz. Buradan e, radyo butonumuza seçenek ekliyoruz. Toplama seçeneği. Buna bir değerini verelim. Çıkar. Böl. OK diyoruz. Ee, ve gördüğünüz gibi radyo butonlarımız geldi. Buraya bir label ekliyoruz. Ve çift tıklayarak kaynak koduna ulaşıp label'ımızın adı label olarak kalmasın, sonuç olarak kalsın. Neden olmuyor? Sonuç. Tamam. Tekrar dizayna gelelim. Ee, C S S kısmımız bitti. Eğer isterseniz bundan artık çıkabiliriz. Bir bakayım.
Burada değil. Ee, sonuç kısmımıza sonucun gelmesi için şimdi buraya çift tık yaparak bunların kaynak koduna girelim. Ve şu kısma if if'imizi yazalım. Radyo buton list bir nokta selected value, seçilen değer birincisi ise yani eşit eşit bir yapacağız. Şimdi toplamı yazıyoruz. Yani girdiğimiz iki sayıyı toplamak için bu kodlar gerekli. Bir yazıyoruz. Ve if radyo buton list çarpı selected value eşit eşit bir ise label bir nokta text hmm. convert to int yazacağız. String tipine int'e çevireceğiz. Convert to int. Daha sonra tekrar parantezin içine text box bir text box bir nokta text şuraya artı convert to int tekrar Daha sonra tekrar text box açıyoruz. Ay, parantez açıyoruz ve içine text box iki yazıyoruz bu sefer. Nokta text ve noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Bu şekilde. Daha sonra bunu kopyalıyoruz ve değerlerini değiştireceğiz. Dört, e, üç tane daha kopyaladım çünkü hem toplama, çıkarma, çarpma, bölme için dört kere if çalıştırmam gerekiyor. Buraya iki yazacağız. Yani bu çıkarmayı temsil ediyor. Çarpmayı. Buraya da bölmeyi temsil etmesi için bir yerine dört yazıyorum. Ardından burada birincisinde bir değerinde toplamayı atadık. O yüzden artı burada kalıyor. Burayı eksiyle değiştiriyorum çünkü ikinin atadığımız işlem çıkarma işlemiydi. Buraya çarpma. Buraya da bölme. Bu kadar. Şimdi dizaynımıza gelelim. Split diyelim. Bu şekilde oluşturduk. Çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi programımız çalışıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız.